Abi şimdi biz kale male yapalım. İnşallah. Nasıl değiştireceğim?
<laughs> Değiştiremiyorsun galiba. O kıyafet şeyi bulman lazım. Sıkıntı yok.
Ben bu oyunu unutmuşum ya.
Dur. Ha,
Sen neredesin? Ha, buradasın.
buradayım.
Gel evime bir şeyler yapalım ya.
Tamam. Yapalım.
Ben odun kesiyorum.
Ben de.
Gel burada kertenkele var, bunu yiyelim. Neredesin?
Buradayım. Uçağın yanındayım uçağın.
Elime bak elime. Allah!
<laughs> Pardon. Vallahi bilerek yapmadım. O ne?
Al. Kertenkele kafası.
Bunu fırlatabiliyor musun? Yok, atıyormuş direkt.
Bilmiyorum ki.
Tamam, sıkıntı yok.
Oraya mı inşaat yapacağız?
Hı. Ya şey hani burada yemek falan tekrar şey oluyor ya. Allah.
Lan.
Neyse tamam, bir tane daha koyarız platform, sıkıntı yok.
Oh shit. Here we go again.
Bence böyle olur aynen. Tamam. Az önce sana vurunca canın gitti mi? Yanlış.
Aha.
Harbiden mi?
Aha.
Allah Allah.
Ben bir davarım.
Neyse.
Şu an
Peki bunu hayatta kalma mı yapayım yoksa normal zor mu yapayım?
hayatta kalma yap ya. En zor olsun.
Tamam. Tamam, en zoru açtım şu an.
İyi serin olur bir doğru. Bu sefer şu hostesi kesmeyeyim.
Aa, bu sefer başka yere indik.
Bu sefer kadını kesmeyeceğim bu sefer, yazık.
Şey de güzeldi ya. Neydi hani şu ata biniyorduk ya, oyunun adını unutuyorum hep.
Ranch Simulator.
Aynen.
O güzeldi de o işte ekip lazım ona ya. O ilk oynadığımız zamanlar güzeldi.
Aynen, o zamanlar harbiden güzeldi.
O kadının kafası şu kopartayım. Allah. <laughs>
Bak şuraya 2 dakika hemen kaydedip şey yapmalık bir yer yapalım.
Başımızı sokmalık mı?
Aynen.
Ben de şu ağaçları keseyim. Gece olunca yamyamlar çıkıyor çünkü sıkıntıya gireceğiz.
Yo, şimdi de gelebilir.
Ha, hayatta kalma diye daha şey.
Aa, bunların bir tane başı var. Onlar bir bağırıyor. Haber veriyor diğerlerine.
Hep geliyor.
Bazen ilk böyle toplanıyorlar. Keko, hani şu kekolar toplanır ya, aynı onlar gibi. Bizi dövmeye geliyorlar.
Ama biz 4 kişi başa çıkamamıştık. Hatırlasana geçen sene. 4 kişi başa çıkamadıydık.
Ne kadar? Hah, tamamdır.
Şeyin farkı ne? Sons of the Forest diye yeni oyunları var ya bir de onların.
Hmm.
Ne farkı var? Daha mı gelişmişi sadece?
Aynen. İlk çıktığı zaman şey yapmıştım ya. Bakmıştım nasıl diye de sonrasında hiç bakmadım bir de.
Hiç bakmadım yani.
Ben de bakmadım. Bak bir de bunlar için ve ateş yakacağız buraya.
Şeyleri mi? Yamyamları mı?
Evet, yamyamları yakacağız.
Allah'ım biz niye manyak mıyız ya? Ha şey için.
Kemiklerinden zırh yapıyoruz.
Ellerini yakacağız. Tamam tamam. Ben de canlı canlı yakacağız zannettim de.
Aynen. Evet, canlı canlı da yakabilirsin.
İyi o zaman. Ölsün elleme. Bu şey de zor bir oyundu. Green Hell oynuyorduk ya geçen sene bir dönem.
Aa, o çok zordu bu arada. Bundan da zordu o.
Bundan zor. Hani bunun bir mantığı var da o çok gerçekçi. Bizi aşardı o oyun.
Burada da yamyamlar vardı herhalde, değil mi?
Ha, hatırlasana koca timsah saldırmıştı bana.
Ha, şimdi iki tane dal lazım. Bakalım gelmiş. Aynen. Tamamdır.
Ateş mi bu şimdi?
Evet. Etrafını mı dolaşsak?
Gel. Yam yam avı. Ha ağaçmış tamam. Hiç su kaynağı falan yok burada.
Bilmem ki ya. Değişiyor yerine göre. Bulmamız lazım. Aha bak burada var.
Dur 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 yanaşma yanaşma. Bir enerjim de olsun benim biraz.
Tamam. Bekliyorum.
Ben göremiyorum.
Buradayım.
Görev yapacağım diye. Geldim abi. Mızrağı nasıl yaptın?
Çubukların üstüne sağ tık yap. İki tane çubuğu.
Ha tamam.
Daha sonra o şekilde birleştir. Aha ördek.
Öldüreyim mi?
Bilmem ki bunlar yeniyor muydu ya? Aha aldım.
Yine ya. Gel insan eti yeriz.
Harbiden yeniyormuş.
Boş ver o daha lezzetli. Gel. Ben bunları... Oğlum <laughs> ne yaptın bunlara?
Sen neredesin? Ha.
Sen mi öldürdün bunları?
Yok ben öldürmedim.
Bu adamlar nerede?
Vallahi bilmem ki ya. Keyiflerine göre çıkıyorlar.
Oğlum burada kol bacak falan var lan.
Dur, molotof yapalım da şimdi ne olur ne olmaz biri <laughs> gelir.
Aa dur bakayım.
Sonra ben de boş molotofu fırlatırım. Burası mağara mıydı? Harbiden.
Evet.
Hadi girelim. Yaparız. Onu da şeyle yapabilirsin bak. Dur şimdi geçelim.
Hı hı.
Biliyor muydun?
Aa, bilmiyorum.
Bak I'ya bas. Daha sonra kumaş parçasına basıyorsun.
Hı hı.
İstediğin kadar ekle. Onları birleştir. Saat.
Lan ne oluyor? Aa ben geri çıktım dur. Geldim pirinç dur.
Allah, benim bilgisayar kendinden geçti.
Kumaş parçası.
Heh.
Çubuk.
Çubuk bir de şey.
İki tane bounty.
Nasıl yakacağım? R ile yakacağım.
L'ye basılı tut.
Yak kardeşim. Tamam.
Uy fena. Şu çubukları alalım da ne olur ne olmaz.
Nerede bunlar?
<gasps> Biri var.
İçeride. Aslı.
<laughs> Dur bir dakika, molotof alıyorum. <laughs> Nerede? Çekil oradan, çekil.
Öteki var, öteki var.
Hı. Hı.
Kaçıl, kaçıl, kaçıl.
Tamamdır. Şimdi bak. Şuraya şunu yaptım. Heh, aynen.
Tamam. Hallettim.
Birini sen birini ben alıyorum. Heh, at. At.
Oh.
Şunlardan da kumaş parçası oluyor ama. Bu tarafta ne var ki?
Gel gel yukarıda bir çıkış var.
Ha. Çıkış mı acaba?
Ne bunlar?
<laughs> Oy.
Parmaklar var burada.
Biraz yavaş gidelim bence.
Yarasalar var lan.
Buradan. Ya kardeşim yavaş ol ama ya. Mükemmel. Kendimi yaktım şu an.
Ben ölüyorum.
Hayır ölme dur.
Öldüm.
Allah Allah.
<laughs> Ben düştüm.
Lan adam sıkıştı, neyse dur ona bir tane molotof atayım. Lan basmasaydın ya.
Ne?
Neyse tamam tamam, sıkıntı yok. Sen şimdi uçanın orada canlanacaksın.
Üstümde hiçbir şey yok mu?
İşte burada senin eşyaların. Öldüğün yerde.
Geliyorum. Oğlum acıkmışım, suyum da yok ya.
Hadi. Bir dahakine basma, tamam mı?
Tamam.
Tamam, ben şimdi bunu içeri, bu adamı içeri atacağım.
Aslı bunlar kampa geri dönmüşler.
Bizim olduğumuz yerdeler mi?
Ya, önümde 3 tane var.
Vallahi Allah ne verdiyse sen buraya koş. Mağaraya. Benim adım görünüyor mu sende?
Abi koşuyor gözüküyor da. Karnım aç, staminam yok. Suyum yok.
Yapacak bir şey yok.
Oğlum, oğlum bunlar peşimde lan.
Dur geldim geldim.
Hadi ölme ölme.
Ölmeyeceğim ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Bir yemek ver pirinç.
Tamamdır. Valla benim verebileceğim <laughs> sadece bir kola verebilirim. Bir kola ister misin?
Ver ver ya ısırayım bunu ver.
Al enerjin de olsun.
Kendime geldim vallahi.
Yalnız bizde et varmış, ben bunu fark etmedim ama. <laughs> Ben niye giremiyorum ya?
Gel, gel.
Allah Allah. Heh.
Soldan soldan gir.
Ben sağdan sağdan giriyorum.
Oğlum ha, pardon sağdan sağdan. Abi burada cıbıklar var.
Ha, tamam.
<gasps> Oğlum adamlar ayaklarına basmışlar.
Çok kritik. Yalnız bu bilek mi bunlar? Ne bu?
İyi adamın ayağına bak.
Diş.
Bak iyi iyi. Pis. İyi dur keselim ayağını dur. Çekil.
<laughs> Hiç mi yıkamadın ayağını?
Oo. Elektrik testere mi?
<laughs> Bir şey diyeyim mi?
Lan.
Buraya hiç gir.
Geliyor.
Bende iki tane. Sende var mı sende alkol? Yalnız vurdularsa sıkıntı, geri gel.
Yok. Lan sıkıştım.
Geri gel.
Lan çekil.
<laughs> Ya ne oluyor, ne oluyor?
Geliyor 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 gelme.
Bir an yandım sandım. Bir dakika, tamam. Al oğlum sen şunu. Ya.
Çekil çekil çekil.
Ya. Kaçtı ya şerefsiz.
Yanıma gel yanıma gel.
Lan. Var mı molotof? Heh, at.
Evet. Yaptım. İçmediğim bir vodkalardan birinden yaptım.
Ya yeter ya, gel.
Çekil çekil çekil. Aa, çekil çekil çekil.
Lan. <laughs> Vur vur, bir şey olmaz. Heh. Oha. Yalnız adam bana bir koydu. Anlatamam. Sen öldün mü?
Aha.
O zaman E'ye bas. Yapacak bir şey yok.
Oğlum
<laughs>
şey yok ya. Çantalarımız olsa böyle bir şey yapacağız.
Oha. Işığımız da yok. <laughs> Böyle kaldık. Ha, ışık vermiş, tamam. Bir ışığımız bir de telsizimiz var. Neyse şunları topla bari ya.
Dur şu hanım ablanın kıyafetlerini giyeyim de biraz şık olayım ya. Şıklık her yerde önemli değil mi?
Hı, evet.
Haksız mıyım?
Haklısın kardeşim. Allah, bu ne lan?
Nasıl?
Ayağımda bir şey var sandım. Allah Allah.
Kamp ateşini yakayım mı?
Yakabilirsin. Allah, tam da yaktın, yağmur yağıyor.
Lan! Oğlum yanıyor.
Lan benim et de güme gitti ya. Allah kahretmesin.
Aa benim çantam burada.
<laughs> O elinden almış öyle.
Oo, ne yaptın?
O kel kafanı görünce öyle bir vurasım geldi.
Oğlum ben niye sana vuramıyorum?
Bilmiyorum. Yalnız canın azaldı mı? Bak bu <laughs> sefer seçeneklere basmam gerektiğini biliyorum. Evet.
Can.
Kapalı olması gerekiyor. Tamam, ben de açıkmış. Kapattım.
Lan yapma, ölüyorum, yapma.
<laughs> Hayır ölmezsin, kapattım. Bir gün daha hayatta kalabilecek miydik?
Bizden bir halt olmaz.
Biz burada şu an Emre abi olmalıydı ya. O adam boyunun üstadıdır.
Kim? Emre abi.
Emre abi. Ha, aynen. Allah, bana ne oluyor?
Şerefsiz.
<laughs>
<laughs>
Dur, elimizde mızrak olmalıydı.
Sen hainsin ha.
Benim elimde de... Kardeşim yavaş ol bak, elimdeki şey. <laughs>
Tamam barışalım.
Çok kritik. Bak fırlatayım mı bak?
Kavga keyif olmaz.
Aa, oğlum yanıyor mu? <laughs> Artık bence artık yapma şunu.
Tabii dinozorlu
Yapma şunu kendine.
Aa, bak
Kendine gel. Dedim bence hiç korkmadan gitmemiz lazım da senin... Neyse bence hiç korkmadan gidelim, hadi gel gel boş ver.
sen benim kıyafetlerimi kıskandığın için
Evet.
bana saldırıyorsun.
Neyse ya gidelim, boş ver. Artık ölürsek de ölürüz yani, ne yapalım.
Abi yemeğimiz falan yok. Ben çok açım.
Soğuk ısırması geçireceğiz. Şurada balık malık bir şey yok mu ya? Bitki falan bulabilirsen ye.
Benim kardeşime niye saldırıyorsun? Odun mu oturttum ha. <laughs> Dur lan.
Allah kahretmesin ya.
Dur lan.
Bayıldım.
Evet, öldürdüm.
<laughs> Sadece sana güveniyorum.
Öldürdüm onu.
Hah, iyi. Onun şimdi bacaklarını yiyelim.
Zaten.
Boş ver. Nerede?
Lan dahası var.
Bak şerefsiz geldi yine. Yat yere.
Lan ben öldüm.
Hayır, hayır. Üstüme atlama bak, atlama. <laughs> Işığım yok.
Biz bu dünyayı terk etmek için gelmişiz.
Evet. Hayır ya, ölmeyeceğiz. Bir dakika, tamam. Bence yapabiliriz.
Tamam, mızrak yapalım. Ben de mızrak yapacağım.
Tam bu adamı yiyelim ya. Boş ver, hiç uğraşmayalım. Ben geliyorum oraya. Yapacak bir şey yok. Bir şekilde hayatta kalırız.
Ben dur geliyorum.
Bak üstüme atlıyor.
Bunları bir yiyelim.
Kardeşim. 2 dakika Allah rızası için bir durar mısın <laughs> lütfen ya.
Ben koruyorum seni, git. Yakışıyor mu lan? Geliyor. Nasıl geliyor?
Uçağa girelim bence ya. Al, yakıyor.
Pişir onu, pişir onu.
Bence onu... <laughs> Bunun aslında var ya, bacaklarını tek tek kesip öyle yapacaktık da ben direkt böyle bir şey yapmamalıydım ya. Lan!
Ne oldu?
Bir ateşimiz vardı onu da. Tam gel gel bu içeri gir içeri. Bence var ya biz uyuyalım.
Geldim.
Yanaşabiliyorsan. Heh.
Tamam.
İnşallah uyutur.
Bas biraz daha.
Tamam tamam. Ne? Bir de kaydedek. Ne olur ne olmaz.
Doğru, çok önemli eşyalarımız var, kaybolmasın.
Evet. Burası bizim geldiğimiz yer miydi yoksa...
Hı? Bura bura.
Bir şey diyeceğim, burada şey vardı ya. Neydi onun adı?
Katana.
Katana aynen. Bu aşağı kısımda mıydı bunun mağarası? Aynen. Tam buradaymış.
Baltamız olaydı iyiydi ya. Hiç bana baksana.
Neyse ya. Dur. Katana alacağız. <laughs> Oy. Helal olsun.
Lan elimden mi aldın? <laughs>
Evet.
Şerefsiz.
Tamam attım yere, al al.
Şeyini al al al. Şeyini.
Dur. Ah be.
Nasıl öyle hızlı iniyorsun? Shift'e basıp mı?
İşte hı hı, aynen.
Şimdi.
Hmm.
Burada bir tane boss yok muydu ya?
Evet var var. Hadi onu da bir <laughs> patlatalım. Ama patlayan biz olmayalım. Yalnız biz vallahi rahatsız etmeye gelmedik arkadaşlar. Lütfen.
Abi dur, ben geliyorum dur.
Tamam. Başka çubuk falan alayım bari, bu ne ya? Hı.
İşte ben şey Acun Ilıcalı'yım ben.
Evet.
Lan.
Ne oldu?
Duymadın mı sesi?
Yo. Ha, bağırış sesini mi?
Aha.
Duydum duydum. Yapacak bir şey yok. Biz işimizi halledek şu an.
Bu arkamıza gelirse kaçamayız biz bundan ha.
Hmm. Aha. Şu işaret fişeği miydi ya? Aynen.
Bir şey ya.
Adamın içinden geçmişler.
Önce.
Hı. Onlarla aslında bant yok ya. Bir bant mı ne eksik aynen. Şey yapardık. Bomba. Var kat.
Ne?
Bomba var ya. Ondan yapılıyor.
Aa,
Allah.
salak adam.
<laughs> Abi dalmışım ya. Of.
Dur sen sönünce kaldırayım sana. Geliyorlar abi.
Ortalığı yerle bir eder.
Hızlı git, hızlı git, hızlı git.
Diyorum. Başım döndü. Tamamdır.
Oğlum gel.
Hadi gidelim. Bunların bu tarafta sanırım kabileleri vardı şu.
Biz en yakın yanlarıyız.
Şurada bir yerde. Eğer gelirlerse buraya gelirler. Aa, gelmiş lan bir tane.
Dur, tek girme, tek girme.
<laughs> Artık o silahım yok. Hepinize tek atıyorum. Adam ol. Hı.
Ya bunlara onlar kabilesine atacağız şimdi.
Evet. Yakacağız gözlerinin önünde.
Nispet olsun, nispet olsun, nispet olsun diye. Ama beni koruman lazım.
Aynen, ibret alem olsun.
Nerede bunların evleri?
<laughs> Aha, yukarıdaymış ya.
Buraya mı atayım?
Şurada şurada gel. Aha.
Dur gözünün önünde atacağım.
<laughs> Dur. Şuraya bir ateş yakak 2 dakika.
Arkamda, arkamda. Şu
Oha, iki kişiler. Vur bir tane. Vur. Geri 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 geri. Ha? Yatın hepiniz aşağı. Ne oldu?
Tamam.
Heh. Tamamdır.
Çekil kardeşim bir sırtları.
Hepiniz yanına.
Sen ulan. Şu kuş da yesin ulan. Yok mu bunların devamı?
Bilmem, arada geliyorlardı. Hatta büyük canavar falan da geliyordu da bilmem şimdi niye böyle.
Yok oldular.
Hı. O kemikleri topla şey yapıyoruz.
Bu zırh mı?
Aha, aynen. Bir tane atalım şuraya bir dinamit. <laughs> Bilmem olur mu? <laughs>
Oha.
Aha mağara. Hadi girelim.
Nerede? Ha.
Burada. Al.
Bu sesler ne?
Buradan şeyi al bu arada. Saç spreyini al. Şöyle.
Oo. Al gel. Gel. Burada bir iniş var. İniyorum ben.
İn. Al.
Burada %100 vardır.
Buraya at.
Sağdan gidelim. Gel.
Şuraya at. Yalnız bizim harbiden eşyaların olduğu yere falan gidiyorsa harbiden ha.
Kaçtı, kaçtı, kaçtı. Önüne bak, önüne bak, önüne bak.
Evet. Bu lan. Kardeşim 2 dakika bir dursaydınız be.
Yanıma gel, yanıma gel.
Lan oğlum yapma yapma. Yanıma geldiler mi?
Evet.
Dur ben size kurtaracağım. Öldüler. Dur sana geliyorum.
Ha, iyi. Allah razı olsun.
Kardeşim kalk.
Eyvallah.
Kola içelim lan bir.
Heh, kendimize gelelim. O sende ilaç var mı ya? Bende ilaç yok.
Evet.
Allah'ım ya.
Aa, bira var içerisi.
<laughs> Olur olur içeriz.
<laughs>
Ben burada suya atmışım. Neyse sıkıntı yok.
Sudan bir şey çıkmasa bari.
Yok ya burada bir şey yok gibi geldi. Ama
Şimdi ne yapacağız?
Allah <laughs> bilir. Burada hiçbir şey yokmuş ki. Neyse.
Abi niye geldik ki buraya o zaman biz burada?
Hiçbir fikrim yok. Bence öbür tarafa bakalım.
Tamam.
Belki burası... Burada ne vardı? Biz geldiğimiz yer değil mi burası?
Aa gel gel.
Ha değilmiş.
Gel bak.
Tamam.
Benim canım az ama.
Benim de canım az.
Kola mı? <coughs> Dur kola içeyim bir.
Yapacak bir şey yok. İlaç içmek lazım. Bir de eğer bitki varsa bitki de yiyebiliriz.
Yaprak var.
Yokmuş ya.
Kıyafetim nasıl? Bak bozkurt var üstünde.
10 numara.
Gel. Oo, şuraya baksana.
Ne var?
Aşağı bir yere gidiyor bu.
Gel. Oh.
Bu ne?
Almıştık.
Sprey boya var.
Saç spreyi değil miydi o?
Hmm.
<gasps> Allah kahretmesin. Korktum ya. Hah. Hiç ölmüyordu bu ne?
Dur lan ben içim soğumadı dur.
Heh.
Yo buraya da gelmişiz.
Bu benim çantam mıydı ya?
Ya buraya gidelim.
Hadi gidelim.
Burada gitmediğimiz öbür bir yer vardı.
Aa bu bizim yaktığımız şey değil mi bunlar?
Aynen aynen. Bizimkiler onlar. Bizim öldürdüklerimiz.
Tam bunları yakalım o zaman. Yakayım ben bunları. Heh.
Siz caniyseniz biz de caniyiz lan.
Evet. Arkadaşlar. Şu yukarıdaki adamını da getireyim. Aa, bunun kemikleri gelmiş buraya.
Gel gel bir gizli bir geçit buldum.
Tam geliyorum.
Aha, ip var burada. Sadece ip mi varmış?
Hı. Şurada bir yansa.
Ben kayboldum.
<laughs> Mağaranın içinde misin hala?
Hmm. Ama sen de bulursun.
Aha sonunda ya.
Demek ki sen de kayboldun.
Şu kemikleri alsana. O zaman tamam, bunlarla hemen bir şey yapalım. Yaptın mı sen?
Ne yapmam lazım?
Bak şimdi kemikleri, birkaç tane kemik bas, bir de bez bas, kumaş.
Ha, tamam.
Karnın aç mı senin? Bak burada Allah. Lan zehirlendik, Allah kahretmesin. İyi misin evlat?
Ha, şimdi nasıl takacağım bunları şimdi?
Ne şimdi üstüne tıkla. Sağ altta gözüküyor.
Ha, kollarımıza tak.
Ha. Buranın çıkışı nerede? Allah. <laughs> Suya gir koş.
Burada bir mağara var.
Oraya girmiş miyiz? Aa. <laughs> Orada sular nasıl?
Soğuk.
Ha, iyi. Allah. Yanlışlıkla düştü.
La isla la bonita mara. Oğlum elbisem yok ya.
Olsun be, alırız. Sıkıntı yok.
Bulayım mı bir tane?
<laughs> Gel gel.
Tamam, özür dilerim, tamam.
Gel gel, bir dinamit fırlatayım ben sana, gel. <laughs> Kendini yaktı adam ya.
Hadi hadi hadi. Aha, kurtuldum. Ölmedim, kurtuldum.
Oha, benim bilgisayar kendinden geçti. Oha. O nasıl bir şeydi yani? Sen çıktın mı oyundan direkt?
Ölmeyeyim diye çıktım hemen. Ya, ya iyi geceler.
Hadi iyi geceler, görüşürüz.